Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yani e, Adiko T V'ye. Şimdi bugün sizlere çok özel bir sürprizimiz geldi. Sizinle oynama, sizinle e, sonra konuşacağız. Şimdi e, Adiko T V'nin başkanına veriyoruz. Evet arkadaşlar, bu birinci videomuz. O yüzden birazcık sürprizimiz olacak size. Aslında çok sürprizimiz olacak. Şey, birazdan sürprize geçeceğiz. Şimdi evimizi bir tanıyalım ilk önce. Şimdi bu bizim evimiz. Burası, buraya miniş evi, süper ev diyoruz. Buna daha önce kedim hiç girmediği için şimdi deneme yapacağız. Burası bir, burası benim kutuda kaldığım yer kadar. Çok güzel vallahi. Ay ben bu odada kalırım, çok şirin. Sonra da selfie çekelim hadi. Ay yemeklere bak, çok sevimli. Tamam, şu en büyük tabaktan başlayayım. Oh çok güzel, çok güzel. Ay şurada da şey var ya. Ee, şey şimdi e, burada e, burada da tuvaletini yapma yerim var. Oh çok güzelmiş. Bu da çok güzel. Şu oda nereye çıkıyor? Ha, boşmuş bu oda. Boşmuş boşmuş, çok meraklı olmayın. Vay, içecek tavan çok güzel. Vallahi burası da çok güzel. Hmm, burası da teras kata çıkıyor sanırım. Vay çok güzel. Buradan ben gün batımını izleyeceğim. Şimdi evimizi kapatabiliriz. Ben kapatayım. Şimdi e, kısa süreliğine bir e, ta, ko, bir konuşma ardından şimdi yeni gelen arkadaşlarımıza sunuyoruz. Selam arkadaşlar. E, şimdi ben yeni gelen minişim. Vay canına çocuklar, şu gelen minişe bakın. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Merhaba arkadaşlar. Uzun olduğum için arkaya geçsin. Merhaba arkadaşlar. Ay affedersin. Abi iyiyim. Ay. Evet arkadaşlar. <gasps> Ne güzel arkadaşlarım oldu bakın. Siz de görün. Ay iyiyim. Merhaba. Ah pardon. Çok çarpıyoruz. Merhaba. Aa, dur arkadaşım, ben sana yardım edeyim. Heh, yeni gelen arkadaşımız geliyor. Minikler öne gelsin. Çok güzel ya bu köpek. Ay pardon. Kısa olduğu için öne geliyor. <gasps> Arı gelmiş. Vız vız arı vız. Şuna bakar mısınız? Ne güzel. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Bu bir galaksi, sürekli de bu dondurmalardan birine benziyor. Hani e, e, bir tane vardı ama adını unuttum. Onların renginde. Şöyle minik bir tane deniz atı var. Çok minik olduğu için onu en öne koyacağım. Ve bu da minik, çok şirin. <gasps> Bu en minikleri olmalı. En miniklerinden biri. Heh, bir tane de maymunumuz. Heh, bir kuş. Şey, em, kar tanesi. Birazcık kenara çekilmen gerek. En iyilerini bozuyorsun. Hmm, sen de miniksin. Allah. Kusura bakma.
Vay canına. Çok güzel bir kedi. Şu çok güzel bir köpek. Çok güzel bir Allah devrettiler. Şöyle koyalım. Çok güzel böyle. Bu da çok güzel ama çok uzun. Ee, ve e, bu onun malzemesi. Bu çok ayakta duramadığı için o şeyi yapıyorum. <gasps> Arkadaşlar en minik miniş olmalı bu. Bakın ne kadar da minik. Balık miniş bu herhalde ya. Allah. Burada ondan fazla miniş olduğunu eminim ben. Merhaba. Sus. Har harika. Şimdi arabalara geçelim. Arabalarımızı atlamayalım. Arabalarımız var. Harika bir araba bu. Şurada şeyimiz var. Tümsek. Onu sonra. Tamam. Bunun arkasına bindirilmek için ben gönüllü gerek. Hmm. Sen minik kedi, ben mi? Yok yok deden. Ee, sen, seni diyor seni. He. <laughs> Allah. Çok sevimli bir arabamız oldu.
Orayı şuraya geçsin. Ee, minik şeyde. Helikopterimiz de geldi. Harika bir şekilde geldi. Bunu sürdürmek için bana bir gönüllü daha gerek. Hmm. Sen. Ben mi? Yok yok amcan. Ee, sen diyor seni. Ah. Bindireyim ya. Heh. Şimdi bunun arkasına oturmak için bana bir gönüllü gerek. Sen gel. Ee, tamam. Heh, uçun hadi. Çü, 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 çü. Ben uçak komutanı. İnişe geçtik. Hı, indik. Şimdi şöyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Bizimle minişlerimizi açtığınız, ağaçlarımıza baktığınız ve setlerimizi, evlerimizi gezdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.